Öncelikle tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlar. Bize bugünü armağan ettiği için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e teşekkürlerimi bir borç bilirim. Gazze'de çocuklar ölürken buruk bir bayram kutluyoruz. Biz çocuklara armağan edilen bugün de bu makama oturduğum için mutluyum ve gururluyum. İlçemizde birçok çocuk parkı mevcut. Ancak biz çocuklar için oyun ve park demek mutluluk demek. Mutlu çocuklar için çocuk parklarının daha da çoğalmasını istiyorum. Okullara spor alanlarının yapılmasını istiyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Biz öncelikle bugün 23 Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. İnşallah Sultanbeyli'nde bizim projemizde yer alan çocuk köyümüz var. Çocuklarımız için çok önemli. Bahsetmiş olduğunuz parklarla ilgili evet, çocuklarımızın mutluluğu parklarda oynamak. Mahallelerde şu anda arkadaşlarımız çalışıyorlar. Bizim zaten projemizde vardı. Onları da en kısa zamanda hayata geçireceğiz. Çocuklarımızın sporla ilgili yapmış olduğu çalışmalara katkı sunacağımız gibi okullarımızın hijyenik ortamda oluşması, sizin sağlıklı bir ortamda eğitim görmeniz için de ne gerekiyorsa yapacağız. Tekraren 23 Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.